Cümleten selamun aleyküm güzel memleketimin güzel insanları. Bugün de Akşemseddin Mahallesi'nde cumartesi pazarını kıvırıyoruz. Hadi buyurun. Konya ağzında soru soruyoruz abi. Konyalı mısın?
Konyalıyım abi.
Neresinde?
Taşkent hadi.
Hadim Taşkent. Dağlıyım diyorsun.
Dağlıyım abi.
Abo. Abi Bekit diye bir şey duydun mu? Bekit.
Bekit. Duydum abi.
Bekit. Nedir abi Bekit?
Nedir abi Bekit?
Bekit neye denir? Neye işlemine denir Bekit diye?
Aklıma gelmedi abi şimdi ya.
Aklına gelmedi. O zaman gidişmek duydun mu abi? Gidişmek.
Gidişmek duydum abi bunda.
Nedir abi gidişmek?
Fazla gidişme demek midir? Nedir abi bu?
Fazla gidişmek <laughs> nasıl fazla gidişmek abi?
<laughs>
Gidişmek ne demek abi mesela?
Abi duymadım, sorular çıkarıyorum bazen sana ya.
Abi biz daha uyduruyoruz, dur bakalım daha neler çıkaracağız.
Ya çok uydurmalar çıkıyor abi bunlar. Yapma böyle.
Daha neler çıkaracağız, dur bakalım. Gidişmek. Ah nerelere gidişi falan diye türküleri var, bilin değil mi?
Ha gidişi he aynen. Tabii duydum abi.
Gidişmek. Basit lan Ahmet abi ya.
Ne bileyim abi, bilemedim.
Basit lan abiler.
Bir şey.
Niye bilmen lan abiler?
<laughs> Ne bileyim abi ya.
Peki maksi nedir abi? Maksi diye Konyalılar niye derler?
Abi Maxi şimdi Tukatı Maxi var. Bizim Sütçü tabirinde büyük büyük Maxi'ler var.
Allah Allah.
Hangisi de <laughs> Konya ağzından.
Konya ağzında soruyoruz abi. Maksi diye bir şey duydun mu hiç?
Abi duymadım da.
Hiç duymadın mı?
Hiç duymadım abi. Duysam ben ne anlamadım abi.
Abi sen nasıl dağılısın ya Ahmet abi ya? Peki hössükleme diye bir şey duydun mu? Hössükleme.
Abi sen çok acayip şeyler soruyorsun ya.
Abi soruyorum ben, acayip şey soracağım tabii ya.
Abi gündemdeki olanlar bir şey söyle sormuyor.
Hössükleme duymadın mı hiç sen?
Yok abi duymadım.
Gündemdeki olay balcan ne kadar diye sorsak bizi taşa tutarlar abi.
Höstük ha.
Hössükleme. O da yok Ahmet abi de.
Bilemedim abi bunu. O da yok abi.
O zaman burada sevgili yorumlara bekliyoruz seyircilerimiz, takipçilerimiz.
<laughs>
Hössükleme. Konya ağzında hössükleme.
Höstük yok. Evet.
Lütfen yoruma yazalım bilenler.
Hödük.
Ne diyor bak, emmimi de çek aradan al.
<laughs>
Aradan al. Gördün mü? Hödük gibi adam.
Hödük.
Hössükleme.
<laughs>
Peki abi buymak duydun mu hiç?
Abi sen duymadık şeyler söylüyorsun ya.
Abi biz Ahmet abi salalım.
<laughs>
Ahmet abi sen bizi salıvır abi.
Sana
Abi görüşürüz. Allah'a emanet ol. Hayırlı işler olsun.
görüşürüz.
Yürü abi, kıvramaya devam. Pazara girelim yürü. Nereye gitti dişler?
Dişleri yedik ya, nereye gidecekler?
Sen gibi yakışıklı adama şu abime bir sponsor bulalım da dişleri yaptıralım bari.
Yaş gidince gitti dişler, ne yapalım?
Yaş kaç maşallah da?
Yaş 60.
Yaş 60, iş bitmemiş mi de?
İş bitti yani, bitme zorunda.
Ne din ya abi, dur hele ya.
Yani ne olacak?
Seni bir tanıyalım mı kısaca?
Ben kendim Kadınhanlıyım.
Kadın anı.
50 senedir burada oturuyorum.
Ne güzel. İsmini bağışla abi.
İbiş Otel'in yanında otururum.
İsmini bağışla abi.
Yaşar Çiftçi.
Yaşar abi. Konya ağzında soru soruyoruz. Konya ağzında Bekit duydun mu hiç? Bekit.
Mekik.
Bekit.
Mekik.
Bekit.
Mekik duymadım abi.
Bolu'nun B'siyle Bekit.
Duymadım abi.
Peki gidişmek nedir abi? Gidişmek.
Yetişmek, kaşınmak.
Abi direkt ya bak. Ahmet abi gidişmek dağılayım diyor, bilemiyor yani. Gidişmek kaşınmak. Maksi nedir abi maksi?
Maksi. Maksi kadınların giydiği elbise, etek.
Etek. Çok güzel. Peki Yaşar abi hössükleme diye bir şey duydun mu? Hössükleme.
Öztürkleme.
Hössükleme.
Öztürkleme. Vurmak.
Ya hössükleme.
Vallahi biliyordum da tam o.
Hössüklemeyi yorumlara sorduk arkadaşlar. Hössükleme. Konya ağzında hössükleme soruyoruz. Bilenlere hediyemiz var. Neyse Yaşar abime güzel sohbetinden dolayı yormuyoruz. Yaşar abi nacizane bizden kahve içerken bizi hatırla.
Allah razı olsun. Bunu hanıma vereyim hanım.
Hayırlı işlerin olsun. Abi burada güzel bir ailemizi yakaladık. Pazarı görmüşler. Mandalinalar, kışlıklar öyle mi?
Öyle öyle. Turşuluk var.
Hırtlağıydı. Turşuluk mu?
Evet, turşuluklar da var.
Turşuluk bitmedi mi daha ya?
Yok, turşular yeni kuruldu.
Bebek olunca anca oldu.
Abi seni bebek olunca mı?
Sona kaldık biraz.
Allah'ım sağlıklı uzun ömür versin inşallah.
Sağ ol.
Hayırlı ömürleri olsun.
Sağ ol.
Seni tanıyalım kısaca bir.
Ben Mustafa Aybilek.
Mustafa.
Mali müşavirim. Konya doğumluyum. Konyalıyım. Öyle.
Konya'nın yerlisi misin abi?
Yerlisiyiz tabii.
Yerlisisin.
Eli yüzü
Konya ağzında.
Konya'nın yerlisiyiz.
Ha, Konya'nın yerlisiyim, eli yüzü kirlisiyim.
kirlisiyim diyeceğim.
Meşhur laf.
Evet.
Konya ağzında Bekit diye bir şey duydun mu abi? Bekit. Şunu bir Bekit diller.
Ben cevaplayayım.
Yengem cevaplasın. Müsaade var mı?
O açık benden kibar.
Ben duymadım tabii.
Abo, yengem bizim Konya'nın adamı tam ya.
Kapat demek.
Kapat demek ya. Kapatmak bu kadar basit. Peki gidişmek nedir?
Ben duymadım.
Gidişmek.
Kaşınmak.
Taşınmak. Evet, doğru.
Oo çok güzel.
Şöyle şuraların gidişiyorsa
Evet.
Yengem bilir.
kaşıyım.
Maksi.
Etek.
Evet.
Bu kadar ya. Çok hızlı gidiyoruz. Hössükleme duydunuz mu?
İşte çocuğu büngüldetme yani.
İttirmek.
Hösükleme, devindirme.
Büngüldet bak. Büngüldetmek de bir Konya ağzı ya. Büngüldetmek. Hössüklemeyi yorumlara sorduk. Buymak duydunuz mu? Buymak.
Dondum, üşüdüm.
Al abi bak direkt Konyalı ya. Anam babam Konyalı. Peki son soru. Culluk.
Mısırga, hindi.
Al indi. Çok güzel gidiyoruz. Yengem ve abime bir kahve hediye edelim fincanı. Nacizane kahve içerken bizi hatırlayın.
Sen hak ettin çünkü.
Teşekkür ederiz. Abi sana fırsat vermedi maşallah var.
Vallahi bak.
Seçimin düzgün.
5'in 4'ünü ben bildim.
<laughs> Seçimin düzgün.
Hepsini o bildi.
Abi Allah'a emanet olun.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Görüşmeye devam. Hadi. İyi mi?
Çok güzel abi. Birinci kalite.
Kaynak peyniri gel. Yakup abi peynir yiyeceğiz gel. Tuluk peyniri yok mu?
Bu tuluk peyniri abi. Çok güzel. Adana'nın birinci kalite. Köy tereyağımız var. Kaşar var.
Ağlar. Ağlar peynir. Abi seni tanıyalım kısaca bir.
Ben Hikmet Bayram.
Hikmet abi pazarcılık yaparız.
Peynir, yoğurt, zeytin, pazarcılık yaparım.
Ne güzel. Allah'ın bereketli eylesin.
Sağ ol abi.
Abi Konyalısın gari.
Konyalıyım abi.
Neresinde?
Konya Kadınhanı.
Oo, kadın anlıyık, Allah'ın adamıyık mı diyor.
Allah'ın adamıyız.
Ya geliriz gideriz sizi bulamıyoruz mu?
Evet.
Abi Konya ağzında bekit. Ne demek?
Bekit.
Bekit. Şunu bir bekittirler.
Kapat.
Kapat. Direkt şu arabanın kapısını bir kapat demek mi?
Kapat. Bekit, beket.
Bekit. Bekit. Peki gidişmek nedir abi? Gidişmek.
Kaşınmak.
Oo. Biz kolay soruyoruz abi bak Ahmet abi kızıyor da. Maksi.
Maksi. Etek, entari, etek.
Oo süper. Hössükleme ne lan abi?
Hösükleme.
Hössükleme. Hössükleme.
Onu bilemedim abi.
Hössüklemeyi zaten yorumlarda bekliyoruz. Peki buymak nedir abi? Buymak.
Uyumak.
Buydum diller.
Üşümek.
Direkt bak biz de tabii şeyi verdik. Peki son soru culluk.
Mısır, hindi.
Mısırga ya da mısır, hindi. Abime de bir kahve fincanı hediye edelim.
Çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Nacizane kahve içerken bizi hatırla abi.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Hayırlı bereketli işlerin olsun.
Görüşürüz. Sağ olun.
Görüşürüz. Allah'a emanet. Yürü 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 kıvrayacağız yürü. Bizim burada Zepseci Ali Agil vardı. Nereye gitti ki?
Geç abi.
Bak yakışıklı abim kendi kendine beni buldu ya.
Ya bulmana gerek yok. Ben sana yol verdim ama
Ben de sana yol vereyim. Bir tanışalım seninle. Merhaba.
tanışalım.
Mehmet ben.
Benim ismim de Yusuf.
Ne abi?
Yusuf, Yusuf.
Yusuf abi nerelisin?
Konya'nın yerlisiyim.
Konya'nın yerlisisin. Peki Konya ağzına sana birkaç soru sorsam
Bilebilirsek yapacağız.
bilebilirsen cevapla bakalım ya.
Evet.
Bekit ne demek bekit?
Kapat demek. Kapıyı kapat demek.
Kapat direkt abi. Gidişmek.
Kaşınmak.
Oo Yusuf abi sen hızlısın maşallah. Maksi?
Maksi demek. Yani azami demek yani.
Maksi hiç Konya ağzında duydun mu?
Maksi demek hakikaten gidiyor çevirirler maksi diye.
Ha, kadınların giydiği eteğidirler abi. Hössükleme duydun mu? Hössükleme.
Hösükleme, ateşi hösüklüyorsun.
Abi bak vallahi helal olsun. Ateşi hössüklüyorsun dedi. Ortalığı karıştırmak, hössüklemek yani. Peki buymak nedir buymak?
Buyurmak da davetidir ya.
Buymak. Buydum diller.
Buyurmak yani bir iki üç manası var ama yani her yere göre değişiyor.
Buymak Konya ağzında üşüdüm demek Yusuf abi. Buydum diller çoğu yerde.
O diyebiliriz. Evet.
Peki culluk nedir culluk?
Çuluk demek hindi.
Hindi, mısırga. Yusuf abime de bir kahve fincanı hediye edelim sana. Kahve içerken bizi hatırla.
Teşekkür ederim.
Seni tanıdığımıza memnun olduk.
İnşallah. Ben de memnun oldum.
Hayırlı pazarlar. Görüşürüz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Yürü abi yürü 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 yürü. Kıvramaya devam. Lafın azı özü çobana verme kızı. Ya koyun güttürür ya kuzu. Şöyle kısaca sana Konya ağzında bekit ne demek bekit?
Evet. Bekit. Hiç bilmediğim bir kelime abi, duymadım.
Bekit hiç duymadın mı? Sonu bir bekit, şu kapıyı bir bekit.
Hiç duymadım. Senin Instagram'da sorduğun soruların genelini biliyorum. O yüzden cesaretliyim de Bekit'i hiç duymadım.
Evet. O zaman gidişmek kolay olsun.
Gidişmek böyle çocuk gidişir, yaramazlık yapar yani. Oynaşıp durma gibi bir şey. Yani yaramazlık yapma diyebilirim.
Yok.
Gidişmek.
Gidişmek. Ah nereleri en gidişir falan değil. Türküsü.
Kaşınır, kaşınmak.
Kaşınmak gidişmek ya.
Kaşınmak, evet doğru.
Maksi. Hiç duydum.
Maksi bu babaannelerimizin, anneannelerimizin, nenelerimizin giydiği etek. Yani çok bol etek.
Etek. Çok doğru. Peki hössükleme duydun mu hiç?
Hössükleme böyle çok olduğu gibi vurmak vücudu birbirine, tokuşturmak yani.
Hössükleme.
Hössükleme ya hössükleyip durma. Beni itekleyip durma.
Hössükleyip durma. Hössüklemek yani iteklemek ama farklı bir anlamda da.
İteklemek diye hatırlıyorum ama.
Neyse biz onu sana yorumlara sorduk.
Evet olabilir. Olabilir.
Peki buymak ne? Duydun mu hiç? Buymak. Ulan buydum ya. Havada buydurdu beni.
Terletmek olabilir.
Yok <laughs> yok.
<laughs>
Tiyo da verdim ama olmadı.
Havada yani boğdu beni.
Tam tersi.
Hava çok rahatlattı mı acaba?
Allah Allah. Havanın yaptığına da bir bak gayri.
<laughs> Hiç bilemedim ki.
Peki culluk?
Culluk.
Culluk.
Cüllülük vardı.
Mısırga.
Mısırga, kavurga falan mı?
Yok. Tamamen zıt. Tamamen yanlış.
Yok hatırlamıyorum. Cüllülük falan oynuyorduk çocukken. Oysa bilmiyorum bağlantısı var mı?
Cüllülük ne ya? Ben cüllülük diye bir oyun bilmiyorum.
Abi ben de sana onu öğretmiş olayım o zaman. Cüllülük böyle ayağa kaldırıp kardeşlerimizi yapardık genellikle. Ayağı böyle dikmek, çocuğu baş aşağı tutmak yani. Bana bakmasını sağlamak.
Ha, cüllülük yapacağım ben.
Evet, cüllülük.
Yattığın yerde çocuğu dik kaldırıyor.
Ben de sana bir şey öğrettim ama.
Vallahi ilk defa duyuyorum.
İlk yaşanıyor değil mi?
Duyan var mı? Bilen varsa yazsın arkadaşlar yoruma.
Cüllülük, evet.
Cüllülük. Cüllülük oyununu ben ilk duydum. Hani yaptım onları ama oyunun adını bilmiyordum belki de, bilmiyorum.
Evet. Cüllülük diyorduk biz adına aynen.
Peki çilte diye bir şey duydun mu? Çilte.
Çilte. Bir ölçüm birimi mi?
Çilte.
Kilte.
Çilte.
Örtü.
Çileğin ç'siyle çilte.
Çilte. Ölçü birimi diye biliyorum. Bilmiyorum.
Bilemedin ya. Kaçırdık.
Nasıl diyelim abi.
Neyse sana hayırlı pazarlar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Terlettik, elinde ağırlığın var. Allah'a emanet ol.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Hadi sağ ol.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz. Hadi abi devam. Kıvramaya. Bizim şurada Ali Agil vardı ya. Ha gel. Burada arkadaş var, gel. Gel yapacağız. Kamil'i alacağız. Gel Kamil şuraya. Gel lan şuraya. Fatih abim burada mı? Fatih abi alalım gel.
Ne yapacağız Mehmet?
Gel abi burada kürtaj mı yapıyoruz?
Kürtaj mı? <laughs> Kürtaj mı yapacağız?
Çürük domates satmaya devam mı?
Abi çürük bizim işimiz. Baksana maşallah.
<laughs> Çürük bizim işimiz.
Gördün mü domatesi maşallah?
Abi nasılsın?
Elhamdülillah. Sen nasılsın kardeşim? İyi misin?
Çok şükür abi. Kıvramaya devam.
Hemşerim benim. Kıvramaya devam.
Aynen. Abi soruyoruz bilenlere gönüllüyoruz.
Ne olur? Ne var ne yok.
Yapacak bir şey yok.
Gönülleyeceğiz abi tabii canım.
Konya ağzında Bekit duydun mu Fatih abi?
Begidiver tabii duymam mı ya?
Bekit'i bir.
Begidiver kapatıver demek ya.
Ha Bekit'i bir. Peki gidişmek?
Gidişmek. Gidişmek ne lan? Onu bilmiyorum vallahi.
Gidişmek. Ah nereleri gidişir falan diye.
Ha kaşınmak.
Abi biliyorlar aslında da.
<laughs> He.
Peki maxi nedir abi? Maxi.
Maksimum.
Maksimum değil, maxi.
Maksi. Maksi şu bizim annelerimizin giydiği diktikleri elbise var ya o ya.
Etek, etek.
Etek he.
Kısaca etek.
Maksi etek he.
Fatih abi hössükleme duydun mu hiç? Hössükleme.
Hössükleme, hössükleme. Abi duyduk bu lafların hepsini duyduk da. Dur bakayım.
Kamil'i bir hössüklesek.
Konya dilinden hössüklesek. Onu bilmiyorum kardeşim vallahi.
Yok abi, hössüklemeyi biz yorumlardan sorduk zaten.
Hössüklemeyi biliyorum da.
Peki buymak nedir buymak?
Buymak.
Buymak.
Vallahi kardeşim buymak da bilmiyorum ben ya.
Soğukta buyarlar biliyor musun onu?
Yok bilmiyorum abi.
Buymak üşümek demek abi.
Titremeyi biliyoruz da.
Buymak üşümek demek abi.
Titremesini bilmeyen üşürmüş. Onu biliyoruz da yani. Gerisini bilmiyoruz.
Buymak üşümek. Biz buradan söylemiş olalım.
<laughs> Tamam. Ben bakmıyorum.
Culluk nedir abi culluk Fatih abi?
Çulluk.
Mısırga culluk.
Hindi lan bizim hindi.
Hindi le bizim hindi değil. Hindi sizin akraban.
Kubaranşıyla var ya çok kovaladılar beni zamanda.
Tamam. Nasıl kubar bunu?
Vallahi şöyle bir açılıyorlar ortam vallahi.
Ne diyorlar?
Beni kovaladılar lan okula giderken ilkokula.
Allah.
Hani şu bizim mahallede bir okul var ya Ahmet Aşaş.
<laughs> Bu ne kalabalık, ana kalabalık.
Kalabalık. <laughs>
Buradayım diyor.
İyisiniz değil mi?
İyi elhamdülillah. Sen nasılsın abi?
İyiyiz Allah'a şükür. Çok.
Seni tanıyalım kısaca.
Ben Yasin Aracı.
Sultas diyeyim ben. Köyümüzde Sultas.
Sulutas.
Evet, evet.
Sulutas B miydi? Neydi?
Sultas.
Onu biliyorum.
Heh.
Sulutas'ın şaşırma işlemi var. Şaşırma ünlemi var bir.
Şaşırma ünlemi.
Abari mi diller? Ne diller ona?
Valla öyle de diyorlar canım.
Ba diyen de var.
Evet, evet, evet.
Öyle.
Diyorlar, evet.
Alacıyerim.
Yani bayağı bir şekillere uyduruyorlar.
Sulu taslar değil genelde alacıyerim.
Evet, söylüyorlar aynen.
Bir diller değil mi çoğu? Peki Konya ağzında Bekit duydun mu abi hiç?
Evet.
Bekit. Laf değil abi. Bekit laf işte yani. Bir şeyin bir işlemi yapmak için bekit.
Ya belki kapat demek yani.
Ya bu kadar abi ya.
Evet, evet.
Bekit kapat demek ya.
Evet, evet.
Gidişmek. Çok basit lan abi.
Neydi?
Gidişmek.
Gidişmek. Yani o da birbirlerine tartışıyor gibi, kavga ediyor gibi o mu yani?
Gidişmek.
Gidişmek.
Ah nerelerin gidişir filan diye bir laf var bilim.
Aynen gidişir. Yani ona ne diyorduk? Gidişmek.
Gidişmek.
Gidişmek o tam aklımıza gelmedi ya. Yani gıdıklamak. Doğru mu? Ha, evet.
<laughs> Gıdıkla. Gıdıkladım ben şimdi. Seni kaşıdım mı?
Tabii, evet. Gıdıklar gibi oldun yani. Evet, gıdıkladın.
<laughs> Gıdıklandın mı sen?
Evet.
Kaşımak abi. Bir daha soracağım o zaman son soru.
O da bizde zaten canım. Evet.
Buymak duydun mu abi? Buymak.
Buymak. Buymak. Vallahi onun tam onu bilemedim ya.
Buymak. Kaymak gibi bir şey mi? Buymak.
Buymak. Onu bilemiyorum işte.
Abi değerli vaktini harcadın. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Allah razı olsun. Seni tanıdığımıza memnun olduk.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz inşallah yine.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Biz kıvrayacağız.
Tamam Nuray.
Görüşürüz. Hadi kıvramaya devam. Yürü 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 yürü. Bunu da çek. Bu arkadaşı da çek.
Abi hangi kanal, Konti mi?
Yok.
Ne abi?
10. köyün delisi.
10. köyün İsmail abi.
Senin adın ne? İsmail sen nerelisin?
Sarayköylüyüm abi.
Sarayköylü mü?
Hı hı.
Sarayköy hemen Sultas'ın üstü altı değil mi?
Evet abi.
Abo nasıl bağırıyorlar? Sen ne yapıyorsun? Okuyor musun?
Yok abi, ben çalışıyorum ya.
Ne iş yapıyorsun? Çalışıyorsun bu yaşta.
Otomatik şanzıman abi.
Otomatik şanzıman, sanayi. Bence çok mantıklı bir iş yapıyor.
Hı hı. Abi okulu bıraktım ya.
Niye bıraktın okulu ya?
Abi
Keşke okusaydın ya.
okumak istemiyordum.
İstemiyorsun. Saygı duyarız tabii ki. Okumak istemiyorsun. Ama işini dört elle sarıl, tamam mı?
Hı hı, öyle.
Hadi bakalım görüşürüz. Yürü yürü kıvrayalım. Aşırı laf alıyoruz diyor. <laughs> Programımızın adı 10.
Ne konu gibi, ne gibi yani?
Köyün Delisi.
Tamam. Yani
Ben Mehmet. Konya ağzıyla soruyorsun. Konyalı mısın?
Konyalıyım ben.
Bilin o zaman. Neresinden Konya'nın?
Bozkır'dayım.
Ana benim hesap dağılıymışsın sen de.
Sen nerelisin dayı?
Ben de Kızılörenliyim. Meramlıyım diyeyim ben. Konya ağzında Bekit soruyoruz. Bekit hiç duydun mu Bekit?
Duymadım ben.
Bekit. Sonu bir Bekit bir Bekit'i bir bilen hiç duymadın mı?
Sen duydun mu? Be git.
Bekit.
Duymadım dayı.
Peki gidişmek?
He?
Gidişmek.
Kaşınana girişmek denir dayı.
Hayır. Kaşınmak yani.
He.
Maksi.
O ne dayı, onu duymadım.
Maksi. Hiç duymadın mı?
Yok.
Culluk duydun mu culluk?
Culluğu duydum da anlamını vallahi bilmiyorum tam.
Culluk, mısırga.
Culluk ne demek baba?
Mısırga. Hindi.
He?
Senin anlayacağın dilde hindi. Culluk. Peki çilte duydun mu çilte?
Yok dayı, duymadım.
Çilte. Onu hössüklemedi.
Dayı biz elit Konyalıyız. Bizi böyle şeyler sorma yani.
Hössükleme ne?
<laughs> He?
Hössükleme. Hössükleme.
Yok, ondan duymadım dayı.
O da yok. Hössükleme. Bizim olan sana bir hediye verecektim ama duymadığın için veremiyorum.
Ne hediye ne?
Boş ver hediye ya. Bir yemek söyleyecektik. Hayırlı işlerin olsun.
Baba ben sana yemek söylüyorum.
Görüşürüz. Allah razı olsun. Biz işin gırgırındayız. Hadi hayırlı pazarın olsun. Ne demiş atalarımız? Lezzetsiz çorbaya tuz kâr eylemez, akılsız kafaya söz kâr eylemez. Yürü yürü. Çek abimi de al bak. Ah gel alıcı da al, alıcı bak. Bir elleyebiliriz abi.
Nasıl elle elle tabii yiyebilirsin bile ya.
Kızman diyeyim. Allah razı olsun. Bak alıcı bir bak alıcı.
Ellemeyi boş ver, yiyebilirsin.
Bir türkü var, Konya türküsü. Gerçi Anadolu'nun ama Konya mı bilmiyorum. Yalan söylemeyelim. Şu derenin alıcı edalım aman aman diye, değil mi? Abim gülüyor, bir abimi tanıyalım bir. Seni bir tanıyalım. Adın ne? Sanın ne?
Ben adım Muhammed Ural.
Muhammed Ural.
Ural.
Muhammed abi ne iş yapan sen?
Ben pazarlarda çaycılık yapıyordum, bıraktım. Şimdi mısır satıyorum.
Ne güzel. Allah'ım bereketli eylesin inşallah.
Amin, amin inşallah.
Konyalı mısın Muhammed abi?
Konyalıyım abi.
Neresinde?
Tepekent.
Depekoy.
Tepeköy.
Bekit diye bir şey duydun mu? Bekit.
Bekit duydum.
Nedir abi Bekit?
Rafık, Rafık Bekit. Ne Bekit yani? Vallahi anlamını tam net bilmiyorum da.
Bekit. Bir şeyi kapatmak, örtmek anlamında.
Bekit.
Bekit, tıkamak.
Evle bir şey ya. Bekit.
Peki gidişmek?
Gidişmek, kaşınmak.
Çok güzel. Maksi?
Maksi, giydiğimiz maksi, o değil mi?
Etek.
Evet.
Doğru.
Etek.
Hössükleme duydun mu abi?
Hösükleme, onu duymadım.
Hössüklemeyi duymadım. Buymak nedir buymak?
Buymak, onu da duymadım. Başka bir şey söyle.
Soğukta ne olur?
Titren, üşün.
Üşün. Buymak da o abi işte.
O muymuş? İlk defa duyduk ya.
Buymak, üşümek. Culluk duydun mu abi?
Culluk, culluk, mısırganın şeyine, değişine culluk derler.
Değişi yani değiş. Aynen culluk.
He.
Peki çilte?
Çilte.
Çilte.
Yorganın çiltesi. Öyle mi?
Yani gibi gibi.
Ben öyle biliyorum.
Çilte, hasır.
Hasırı bilirim.
Yani oturacak sergi anlamında.
Ya kamıştan yapılan hasır derler ona eski şeyler.
Evet, ona da çilte deniliyor.
Evet.
Abi değerli vaktini ayırdın, teşekkür ediyoruz.
Baba teşekkür ederim. Biz size teşekkür ederiz.
Allah'a emanet, hayırlı işlerin olsun. Sağ ol. Kıvramaya devam. Yengem alışverişini yaparken yakaladık. Nasılsın yengem?
Pahalı.
Pahalı.
Evet.
Pazar pahalı mı?
Pahalı.
Allah yardımcımız olsun.
Amin.
Bekit diye bir şey duydun mu Konya ağzında? Bekit.
Kapatma.
Kapatmak bu kadar. Gidişmek.
Hani bir yerin kaşınması.
Kaşınmak. Maksi.
Maksi eskiden dikilirdi etek.
Etek. Hösükleme diye bir şey duydun mu?
Hösüklemedi yani biraz kalesi olanın hösüklemeyle kaldırmak.
Hösükleme ortalığı karıştırmak anlamında biraz da. Buymak nedir buymak?
Uyumak, üşümek.
Oo çok güzel. Culluk.
Culluk. Culluya derler yani cullunun hindinin yavrusuna.
Çok güzel. Yengem değerli vaktini ayırdın. Sana teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Biz de size teşekkür ederiz.
Bizi anarsın. Sana nacizane bir kahve fincanı hediye edelim. Kahve içerken bizi hatırla. Hayırlı pazarın olsun. Görüşürüz. Yürü abi. Senin.
Poyraz abi.
Ne?
Poyraz.
Poyraz, sen pazarda çalışıyor musun?
Evet.
Sen de mi okumuyorsun?
Okumuyorum abi.
Niye?
Okumak istemiyorum abi.
Abi bu çocuklar da son dönemde şahsım adına söylüyorum. Benim oğlum için de geçerli. Okumak istemiyorum. Hep okumak istemiyorum. Hiç okuyacağım diyen çocuğa rastlamadık doğru düzgün yani.
Doğrudur.
Neden okumayacağım Poyraz?
Ya abi işte okuyanların yarısından çoğu ya okula gitmiyorlar abi. Ya paspas yapıyorlar ya A101'de kasiyerlik yapıyorlar ya da hiçbir şey olmuyor, ataması çıkmıyor abi. En azından burada büyüyünce kendi tezgahımı kurabilirim. Öyle bir etkim var.
Ticaretle uğraşabilirim diyorsun.
Ticaretle uğraşıyorum aynen abi.
Bu da baba mı, abi mi? Kim yapıyor onların yanındasın?
Bu abim yapıyor.
Abin yapıyor.
Evet.
Bize de abine destek oluyorsun.
Aynen.
Harçlığını veriyor mu?
Veriyor.
Yoksa sen kendin alıp kendi malını mı satıyorsun?
Yok, harçlığımı veriyor.
Ona yardım oluyor, yardım ediyorsun öyle mi?
Aynen abi.
Peki sen Konyalı mısın?
Erzurumluyum abi.
Neresinden Erzurum?
Tekman.
Ne?
Tekman.
Tekmen.
Aynen.
Vay. O zaman sana bir soru soralım bakalım. Bekit biliyor musun Bekit?
Yok.
Gidişmek.
Bilmiyorum abi.
Maksi.
Onlar bilmiyorum abi.
Sadana.
Onlar ne anlama geliyor abi?
Vallahi bildiğin bir şey de bizde yok hacı yerim Poyraz'ım. Bakıyor musun şurada?
Yok bak. Kamak, tıkamak, örtmek.
Neymiş?
Kapamak, tıkamak, örtmek.
Kapamak, tıkamak, örtmek. Teşekkür ediyoruz Poyraz. Hayırlı işlerin olsun sana.
Abi hediye yok mu bana?
Yok, hediye yok. Sana hediye yok. Ver lan buna bir hediye verelim be Poyraz'a. Gel Poyraz. Poyraz sen bizden hediye kazandın hadi. Allah'a emanet ol. Yürü abi kıvrayalım. Poyraz'ı da gönülledik. Konyalı abi bak tam Konyalı. Buyurun buyurun dediğimi başlayalım. Diyeceğim nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür.
Şunları koy ver elinde ağırlık yapmasın. 2 dakikanı alalım. Müsaade var mı?
Tabii tabii buyurun.
Seni bir tanıyalım mı?
Atiye Öztürk.
Atiye ablam, pazar görmeye mi geldin?
Yok, maden satmaya geldim.
Maydanoz satmaya geldin.
Evet.
Bitirdin mi maydanozu?
Bitirdim, bir kasa aldım, bitirdim. 300 lira kâr ettim, gidiyor.
Maşallah. Allah işine bin bereket eylesin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Nerelisin sen Atiye abla?
Kadına.
Kadınanı. Abi ne kadar kadınanlı var Akşemseddin
Bu mevki kadına mevkisi, sile yol.
Değil mi? Kadınan böyle Derbent. O yanın adamı da çok.
O da
Depeköy. Peki Atiye abla Bekit ne demek Konya ağzında Bekit?
peki. Bir şeycin ağzını kapat demek.
Kapat demek. Gidişmek.
Didişmek birisiyle yarışıyor demek.
Gidişmek.
Ha, kaşınıyor.
Kaşınıyorsun ya. Kaşınıyorsun. Anamıyorsun ki diye.
Kaşınayım.
Kadın anlar gibi anamıyorsun ki. Maksi.
Maksi etek, maksi odur.
Evet. Hössükleme duydun mu hiç?
Hösükleme duydum.
Hössükleme.
Birine bir şeyler söylersin, onu kaldır suça itersin.
Hössüklemek. Ortalığı karıştırır yani değil mi hössüklemek? Peki buymak nedir?
Kuymak.
Buymak.
Kuymak. Onu bilmiyorum.
Onu bilmiyoruz. Culluk.
Culuk, mısır.
Mısırga. Culluk hindi.
Mısırgaya culuk denir.
Atiye ablama da bir tane kahve fincanı hediye edelim. Kahve içerken bizi hatırla, güzel günlerde kullan. Allah'a emanet ol. Teşekkür ettik. Hadi Allah'a emanet. Görüyor, kıvramaya devam. İki Fenerbahçeli'nin arasına kaldık biz. Evet. Koca memleketimin güzel insanları. Her an her yerde karşınıza çıkabiliriz. Kıvramaya devam.